Mısır'ın en iyi zanaatkarları Firavun için bir başka armağanın üzerinde çalışmaya başladı. Binlerce yıl boyunca buraya gelerek piramitleri inşa edenlere hayranlıklarını gösterenler, ayaklarının altında bir hazine gömülü olduğunun farkında değildi. 1954'te piramidin güney ucuna yakın olan bu taş kalıplarının altında bir kubbe bulundu. Arkeologlar kubbenin altında gemi kalıntıları buldu. Hem de çok büyük bir gemi. Faruk Elbaz bu keşfin yarattığı heyecanı hala hatırlıyor.
The news of the day said that we had found a ship that's kind of a funerary boat.
Günün haberleri bir gemi bulduğumuzu yazdı. Yani buraya gömülmesi için Firavun'u güneşle birlikte batıya doğru taşıdıklarında kullandıkları bir çeşit cenaze gemisiydi.
They removed the pharaoh with the sun so that he'd be buried in this place. And a lot of people expect, now they're going to find his body, the mummy, because the Keops's mummy had never been found.
Ve birçok kişi bunu bekliyordu. Ama şimdi vücudunu bulacaklar. Çünkü Keops'un vücudu bugüne dek bulunamamıştı.
تمساح وبعدين
Tami Mahmud Ali kazıları yapan ekibin ustabaşıydı.
أول حجر.
وكان شعورك ايه ساعتها؟
كنت فرحان عشان وجدنا مركب مش في العالم.
I was delighted because we had found a ship and the likes of which didn't exist anywhere in the world.
Tuami yaklaşık 50 yüzyıldır kubbeden içeri giren ilk kişilerden biriydi. Ancak Firavun'un mumyasını bulmaktansa tamamen demonte edilmiş bir gemi buldular. Sedir ağacından parlatılmış 1224 parça, bir gözlemcinin söylediği gibi tıpkı bir oyuncak modelin parçaları gibi dizilmişti. Gemiyi tekrar monte etmek için 13 yıl boyunca yoğun çalışılması gerekti. Kalasların küpeşteye elle bağlanması gibi eski gemi inşa tekniklerine harfi harfine uyuldu. Denizcilik tarihi uzmanları bu geminin taş kullanılarak yapılan piramitlerin etkisine benzer şekilde ahşap mühendisliğinin bir dehası olduğunu düşünüyorlar. Ancak uzmanlar gemi tekrar bir araya getirilirken bile geminin eskiden nasıl kullanıldığı hakkında farklı görüşlere sahipti. Bazıları sadece cenaze için kullanılan bir tekne olduğuna inanıyordu. Bazıları ise Firavun'a öbür dünya için hazırlanmış bir gemi olduğunu düşünüyordu. Yakınlardaki Unas piramidinde bulunan hieroglifler, Firavun'un güneşi sonsuza dek takip ederken biri gündüz, diğeri gece olmak üzere iki gemiye bineceğinin düşünüldüğünü belirtiyor. T mezarının duvarlarındaki bu rölyefler gibi bazı rölyeflerse, Nil Nehri'ndeki gemi trafiğinin önemi üzerine belgesel ipuçları veriyor. Ancak eskiden gemilerin nasıl yapıldığını göstermek dışında bu konudaki tartışmaya pek ışık tutmuyor. Kullanım amacı ne olursa olsun 42 metrelik bu gemi herhalde o zamanlarda da günümüzde olduğu kadar etkileyiciydi.
Bu, dünyanın en eski gemisi. Özel bir müzede sergilenen Keops'un gemisini yılda 200 bin kişi ziyaret ediyor.
For the anchor,
Bu ufak kamara kaptanın, büyük kamara da mumyanındı.
and the big one, signature pushed away from the bank.
Hepsi sedir ağacından yapılmıştı.
But this is small cabin for the captain, and this the big cabin for the mummy of Cheops. This is all cedar, cedar wood.
Bilim adamları 34 yıl sonra ilk odanın çok yakınında bulunan yer altında bir başka odanın içindekileri incelemeye hazırlandılar. Ancak bu defa kazı yapılmayacaktı. Boston Üniversitesi'nde Uzaktan Algılama Merkezi'nin müdürü olan Dr. Elbaz ve National Geographic Society'nin sponsorluğunu yaptığı bilim adamlarından oluşan bir ekip, yer altındaki biçimlerin haritasını çıkarmaya yarayan yeraltı radarını kullanarak işe başladı.
The only real change.
Uzay çağını hatırlatan bu yaklaşım sayesinde arkeologların başını en çok ağrıtan sorunlardan biri, yani bir yere hasar vermeden inceleme sorunu çözülmüş oldu. Yapılması gereken tek kazı, çukuru kapayan dev kapak taşlarından birinin üzerindeki birkaç metre toprağın çıkarılması içindi.
Archaeology is no longer a grave robbing activity or a destruction, a way of destroying things until you get the artifacts.
Arkeoloji artık sadece mezar hırsızlığı ya da kazı sırasında yapılan tahribatlardan oluşmuyor. Çünkü kazı yerinin kendisi de eski bir eser olabilir.
It's not because the site itself might be an artifact, to keep it intact the way the ancients had left it.
Eski insanların onu bıraktığı gibi muhafaza etmek gerekiyor.
So this is really getting a way of departing from the archaeology the way it was.
Arkeolojideki bu yeni yaklaşım eskiye göre çok değişik ve bu yeni yaklaşım daha birçok bilim dalında uygulanabilir.
And we are just opening a whole new way that might apply in many other fields.
Planın temel noktası, 2 metre kalınlığındaki kapak taşında küçük bir delik açmak, ancak içerideki odaya hava girmesini önlemekti. İlk oda 1954 yılında açıldığında içerideki havada hala sedir kokusu yoğun olarak hissediliyordu. Bu odadaki havanın da 46 yüzyıldır burada kapalı kalmış olma olasılığı hala vardı. Bu değer biçilmez bir bulguydu. Black & Decker firmasından Bob Morse, eski ve yeni havanın karışmamasını sağlayan karmaşık bir kilit sistemi geliştirdi. Çeşitli yuvarlak halkalardan ve destek kenetlerinden oluşan bir sistem taşa yerleştirilecekti.
Matkap saatte yaklaşık 10 santimetre hareket ederek kireç taşını delecekti ve toz ve kırıntıların temizlenmesi için sık sık ara verilecekti. Moores'un benzersiz tasarımı sayesinde başka aletler sokulduğunda bile delikten hava sızmayacaktı. Odanın içinden alınan hava örnekleri günümüzde havayı kirleten maddelerin izlerinin olup olmadığını anlaşılması için test edilecekti. Söz konusu maddelerin olmadığının ortaya çıkması ilk geminin nasıl bu kadar iyi korunduğunu açıklayabilirdi. Örnek alma işini Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Deniz ve Atmosfer İdaresi'nden Peter Tans yönetecekti.
Bunun yanında bulunan çukurdaki gemi 4600 yıl boyunca çok iyi muhafaza edilmişti.